Bugün kariyerle oynamayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok oyunculu küme 10 DLO Racing yazılı 990'lı olan yeri oynayacağız. Yerden oynayacağız işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi basıyorum, rakibimi bulunmasını istiyorum. Dün Beşiktaş'la yaptım. Beşiktaş'ı 3-2 yendim. Rakiple bağlantı kuruluyor şu anda. Evet. Dream League Online oynuyoruz. Rakipler arasındaki bağlantı değerlendiriyor. Diğer oyuncular bekleniyor ve arkadaşlar rakibimiz bulundu. Rakibimizin kadrosu De Gea, Marcelo, Van Dijk, Amrabat, Carvajal, De Bruyne, Toni Kroos, Pogba, Messi, Harry Kane, Ronaldo. Bizimki ise Fernando Muslera, Marcelo, Ramos, Pique, Paulo Dybala, Luka Modric, Paul Pogba, Eden Hazard, Muhammed Salah, Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar rakibimizi yeneceğimize eminiz. Arkadaşlar onların takımı Manchester City olduğu için yenebilmeleri birazcık daha yüksek olabilir ama arkadaşlar biz kendimize güveniyoruz. Biz daha oynayacağız. Daha iyi oynamaya çalışacağız daha doğrusu. Evet. Evet arkadaşlar onların kadrosuna baktığımızda Messi, Harry Kane, Ronaldo, Pogba, her şey, Amrabat. Amrabat sanki Galatasaray'da oynuyordu. Öyle hatırlıyorum ama bilemiyorum. Evet arkadaşlar maç başladı. İyi oynuyorlar. Paslılar. Evet arkadaşlar topu kaptık ama yine kaptırdık. Cristiano Ronaldo, Muhammed Salah. Ya arkadaşlar vuramadık. Dakika 7. Arkadaşlar kasıyor oyun. Evet arkadaşlar Ronaldo. Lionel Messi. Arkadaşlar kendi kalelerine atamadılar ya. Oo arkadaşlar iyi kafaydı. Arkadaşlar bir türlü topu kapamadık. İyi oynuyorlar. Oyuncular da iyi. Oyuncular geliştirilmiş. Aa, Paulo Dybala bu topu yakalar.
It's Pogba.
Topu verir Messi'ye. Messi ya vermezse olmaz mı?
Safety first. Back to the goalkeeper.
Boş kaleyi kaçırdık. Ama neyse arkadaşlar, biz daha etkiliyiz. Daha iyi oynuyoruz.
And he stayed onside.
Buna inanıyorum. Evet, Lionel Messi.
Can he get a shot in?
Lionel Messi vurdu ve gol!
Oh, he fed his teammates rightly so.
Arkadaşlar rakibimizi Gürcistan'dan rakibimizi 1-0 yeniyoruz.
1-0 yeniyoruz.
Let's see that again.
Lionel Messi.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Evet arkadaşlar, iyi oynuyorlar.
Now De Bruyne.
Evet, Paulo Dybala koç.
And he's won it back for his team. Well intercepted.
Kevin De Bruyne'leri var.
Striker's ball, Messi.
Lionel Messi tekrardan.
Not a good decision there. This could cost his team.
Mükemmel pas verdik. Paul Pogba beni.
He must score. Oh, it's a penalty.
Penaltı arkadaşlar, penaltı, penaltı, penaltı. Ve kırmızı kart da yeniler Carvajal.
He's going to be off. It's a straight red. So much pressure.
Gol arkadaşlar, gol attık.
It's 2-0.
2-0 yeniyoruz arkadaşlar.
Here's Kane. Now De Bruyne. Ronaldo. What a well-timed tackle.
Evet, vur Muslera, evet.
Intercepted and
Arkadaşlar tamamız şimdi. Lionel Messi.
Messi.
Birazdan.
Is this the moment?
Arkadaşlar rakibimizi ilk yarıda 3-0 yeniyoruz.
Messi! Goal! Fantastic work from the goal scorer and his team. A much-deserved goal. Fourth official has indicated 1 minute of stoppage time. It's just one after the other with his team.
Ronaldo.
The manager will be ecstatic. And he stayed on.
Muhammed Salah.
Well, there was a foul, but the referee is allowing play to continue here.
4-0 oldu arkadaşlar ama direkt, direkt, direkt. Arkadaşlar ben David De Gea'yı çok seviyordum ama şimdi güvenim kalmadı. Çünkü çok fazla gol yiyor.
Launched upfield by the keeper, and there's the half-time whistle.
Evet arkadaşlar, ilk yarı kazandık.
Great display of football between these two teams. Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Well, it's 3-0. Surely no chance for a comeback for the losing team.
Arkadaşlar kim bilir Gürcistan'daki kardeşimiz nasıl sinirlenmiştir.
Messi.
Ronaldo. That's good work by the defence, just offside.
Muhammed Salah ama offside arkadaşlar.
Oh, that one looked tight. Let's see the replay.
Gol atabilme şansımız yüksekti. Ama biz bekleyemeyiz ki De Gea'yı. Aha arkadaşlar gol yedik.
He must score, surely.
Arkadaşlar bunlar oynamayı bilmiyorlar.
Oh, well taken by the goalkeeper. Keeper sends it long. Well cut out.
Siz olsanız onun yerinde ne yapardınız?
Now De Bruyne.
Yorumlara yazın lütfen.
Referee calls play back for an offside.
Evet, offside.
And I'm not so sure about that one. Let's see how close it was.
Arkadaşlar Dream League Online yazıyor burada. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar oyuncu korkudan çıktı. Evet, rakibinden bağlantı kesildi. 58 dakikadan sonra gol at. Maç sonucu kalacak. Devam etmek için dokun. Evet arkadaşlar, yükselttik puanımızı. Arkadaşlar bunun yanında kalmakla arkadaşlar bir hata yaptık ve arkadaşlar rakibimiz doğru bir şey yapamadı. Oynayamadı. Videoyu yarıda kestik ama sizi ayak kırıklığına uğratmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 3. kümeye giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar formamı bunu yapmak istiyorum. Evet şöyle. Onların formasını da şöyle yapmak istiyorum ve maça başlıyorum. Arkadaşlar bu maçı bitirdikten sonra videoyu kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
And it's a huge game today as we welcome the teams for the opening fixture of Division 3.
Yorumlara da en güzel golü yazın her videoda söylediğim gibi.
Neither team will want to drop points, so let's hope for an end-to-end match. That's nicely played.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Eden Hazard. Muhammed Salah.
Defenders are looking to the assistant for the flags to Salah. Good block there.
Evet arkadaşlar Muhammed Salah'tan çok güzel bir vuruş. Evet arkadaşlar en sevdiğim korner vuruşu.
They're waiting in the box, hoping for a good delivery.
Arkadaşlar şimdi mükemmel bir kafa vuruşu.
And that one swung into the box, headed goalwards. Oh, he heads wide.
Arkadaşlar Pogba havalı atıyor yani.
Let's see how close that one was to going in.
Doğasında var.
It is a clear, still night. Let's hope for a good game.
Dakika 12.
Launched upfield by the keeper. Here's Morrison.
Arkadaşlar buradan Beşiktaşlılara sesleniyorum. Onları tebrik ediyoruz ilk öncelikle arkadaşlar. Kupayı kazandılar.
Salah.
Galatasaray da şampiyon olabilirdi ama bir gol farkla Galatasaray bir gol daha atabilseydi şimdi Galatasaray şampiyon olabilirdi.
Not a good tackle at all. Now, this could be costly. Messi.
Ama hakem birazcık da hile yaptı arkadaşlar.
Oh, look at that showboating.
Çünkü Yani Göztepe'nin penaltısını vermeye kaçındı arkadaşlar.
Is this the moment? Salah, he scores on his debut. Well, it's a dream debut for this player.
Hani veremedi.
A goal in his first game. Here's a replay of that great goal.
Ama yine de bir şey olmaz, canı sağ olsun daha doğrusu arkadaşlar. Beşiktaşlıları tebrik ediyoruz. Bu senenin şampiyonları onlar.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Videomuza geri dönüyoruz.
We're back underway.
Evet arkadaşlar, aldık topu.
It's with the striker. Poor attempt to win the ball.
Evet arkadaşlar, gol yemedik inşallah.
He's found an opening. Muslera collects.
Evet, kalede Muslera varken gol.
Forward from the keeper. Played in field. Messi.
Evet arkadaşlar, Lionel Messi vurdu ve golü attık arkadaşlar.
Is this the moment? And he hits it. That is a fantastic goal. Let's take another look at that.
Arkadaşlar ikinci golü de 33.
It's 2-0 now.
dakikada bulduk. Evet. Vuruyoruz arkadaşlar.
He must score.
Evet.
Can they make it count?
Paul Pogba.
And that's into the... Oh, there's an opening here. And this really takes the pressure off the defence.
Paulo Dybala bir aslan.
Ronaldo. Oh, that's great determination.
Muhammed Salah'a verecektik ki.
Oh, well timed. Messi!
Mükemmel bir gol attık arkadaşlar. Üçüncü golümüzü de 45+1'de aldık.
Great goal there. Here's how he found the net. Fourth official has indicated 1 minute of stoppage time. 3-0 now.
Evet arkadaşlar, Ronaldo CR7
Great skill from this player. Good defending. The defender's back on the ball. It's with the defender now. Great first time.
5+1 bu kadar uzun sürmez diye tahmin ediyordum. Ya reklam girdi. TikTok Lite var, Instagram Lite da mı var?
It's a slight change for the second half.
İlk defa duyuyorum.
So the referee blows the whistle and the second half is underway. Modric, Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo!
Arkadaşlar gol olmasına çok az kalmıştı.
Hammering the opposition in search of more goals.
Arkadaşlar bugün yani canım birazcık sıkkın olduğu için hani az gol atasım geliyor.
Cleared forward by the goalkeeper.
O yüzden fazla gol atmak istemedim.
Oh, he did really well there.
Ama rakip de birazcık zorlu. Onu da söyleyebilirim.
Lovely bit of skill. Can he finish it? Defender regains possession.
Evet arkadaşlar, korner vuruşu olsun diye onlara verdim. Sergio Ramos.
Tries the header. Well timed and good defending.
Arkadaşlar iyi kaptılar.
What an opportunity! Ramos! Back off the bar.
Arkadaşlar ben hep direği buluyorum.
As Ronaldo shoots, he got a good hand behind that. Oh, it's a clear Chance. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Arkadaşlar çok iyi şeyler alıyor.
Marcelo. Striker's ball. Striker's ball. Oh, here's Messi. He's gone under that a bit too much, I think. No cards yet from the referee. Cleared forward by the goalkeeper.
Evet. Vurduk ve kafayı vuramadık daha doğrusu. Alamıyoruz.
He showed a bit too much to the opposition there. He likes to go past players with an he's found an opening.
Arkadaşlar Dream League 2019, Soccer 2019'un hilesini yüklemek istiyorsanız bununla ilgili bir video atabilirim.
Keeper's blocked that one. His teammate swung it. And rightly so. Great start. Well, let's take another look at that.
Bir uygulama var, size onu gösteririm.
Time for a fresh pair of legs here now.
Ücretli oyunları ücretsiz şekilde getirebilirsiniz.
The referee gets the game going again.
Mesela Minecraft'ı ben de yaptım. Denedim.
What a well-timed tackle.
Evet arkadaşlar vuramadık. Dur.
Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. The stoppage and it seems all over.
Evet arkadaşlar şimdi yeni bir gol.
Oh, it's a clear chance.
Yerden at.
Messi!
Aa! Aa!
Let's see what the
Aa!
keeper sends it long.
Evet arkadaşlar güzel bir şarkı açtım ama yeniden kapattım. Evet arkadaşlar
Messi.
aldık. Lionel Messi sen atacaksın.
Great chance here. And now Dybala.
Evet Dybala adamım attı bu maçta.
Well worked goal. Great finish. He'll be delighted with that. His first goal for this team. Let's see that one again.
Evet. Arkadaşlar şuradaki R işaretini ben çok merak ediyorum neden var.
Referee gets the game back underway. Davis. Oh, he did really well there.
Deniz.
Ronaldo. And Dybala.
Evet arkadaşlar bilerekten dışarı attım çünkü maç bitti, bitmek üzere.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time. Forward from the keeper. There's the final whistle. Players take
Evet arkadaşlar ikinci yarı da bitti arkadaşlar. En güzel golüm hangisiydi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz arkadaşlar. Bu tarzda videoların gelmesi için yeniden söylüyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.